Söz ver bana. Mehek'i geri getireceğine söz ver.
Sana söz vermeden önce ben kendime söz verdim.
Mehek'in yeri mi? Hafızası yerine mi geldi yoksa?
Ben Mehek'in restoranına nasıl geldim ki?
Hatırla Mehek. Burayı sen yapmıştın.
Ah!
Ne yapıyorsun sen?
Hey, hey, bayım, o, Bayım, o, hayır.
Ha?
Şorya.
Mehek sen iyi misin?
Senin tedavi olman lazım.
Beni bir dinle.
Mehek, Mehek, Mehek. Yeter. Benim adım Vandana.
Boş ver Vandana. Belki de en başta buraya gelmemeliydik.
Aşk Yakar yeni bölümüyle bu akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.